Selam. Bugün sizlerle birlikte çok sıkıntılı ve aynı zamanda ölmek için yüzde yüz şansımız olacak e, <laughs> modlarla birlikte Survival dünyasına başlıyoruz. İlk önce mitolojik yaratıklar, sonra A C P modu. Ondan sonra bir tane korku modu indirmiştim. Şu Duello. Bunda bu bu üç modla biz yaşayamayacağız bakın. Bu üç mod biz eğer beyler diyeyim, başka bir şey demeyeyim. Neyse hadi başlayalım. Çok uzun lafın kısası ve hoş geldiniz. Agrofistö'yü ikide birazcık kendim kasıldım siz yokken. Şu an Nazi Almanya'sının bir kısmını alabildim. Sonra Romanya'yı yendim. Romanya çok gelişmişti. Sovyetlerle ve İran'la güzel bir ilişkim var. üç tane müttefik ülke aldım. Böyle böyle gidiyor. Hatta şu an yani neredeyse bana savaş ilan edildi, ettiklerinde tüm ülkeler yok olacak. E çok güçlüyüm ama Fransa ve İngiltere kadar değil. Yani mesela ben Araplarla savaşamam. Irak'ı alamam mesela. Irak'tan ticaretle belki alabilirim toprak. Bakın sıkıntı yani şu A C P mod, korku modu artı mitolojik varlıklar modu. Dur beyler. Ben doğar doğmaz öleceğimize inanıyorum. Hele o korku modunda e, yüksek sesler var, ne kadar sınırlı aga bir bilseniz. Dur dur. Tamam. Böyle bakın bize ilk de silah verildi, bu güzel bir şey. Dur hele. O ne lan? Ne oluyor oğlum? <laughs> Allah be! Lan ne oluyor? Oğlum, lan ne oluyor oğlum? Silahı da kaybettik. Tamam tamam, güven. Güvende değiliz. Oyun kasıyor oğlum. Bunu bilgisayarda çekmeliydim bence. Bekle. Çık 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 çık. Geliyor mu? Tamam. Beyler. Ben gerçekten ilk de doğar doğmaz öleceğimize inanıyorum dedim. Çıktı yalan. Neyse. Hocam neyse şu ağacı bir kıralım. Bir şeyler yapalım kendimize. Az önceki silahı da kaybettik. Çok güzel. Bu gidiyoruz iyice.
Hiç ev yapmama gerek yok. Bence ben yer altına direkt yapayım. Bu da flamingo mu var lan? Aga o da flamingo var. İyiyim. Leyla flamingo. Bekle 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 bekle. Dur dur dur. Ana lan ben seni yerim. <laughs> Ben seni yerim, gel buraya gel. Evcilleştiremiyor muyum ben seni? Sen E S P'sin ama ben seni nasıl evcilleştiririm? Beyler kılıcımızı alalım, biraz yemek bulmalıyız şu an. Bu ne lan? Abi burası ne? E S P, evet dur bir şey bulduk bari, bekle bekle. Burasının girişi nerede? Giriş birim. E işi bunun, tövbe estağfurullah. E bir de eksi duruyor. Şöyle bir kıralım bakalım. E, kapıyı göremiyorum ben şahsen. O yüzden kapıyı kendimiz oluşturacağız belli. Eh, tamamdır. Pardon günü ver. Artık tamamdır. Hocam bakın burada kapı varmış. Biz burada yaşayabiliriz aslında lan. Veya bir şey var mı burada? Kek de var, pasta da var. Güzel. Yani belki yaşayabiliriz. Bakalım ne çıkıyor. Bu ne lan? Mimic Heat. Bu ne abi? Mimic Heat ne? Ee, bu ne ben merak ediyorum şu an. Yedim. Yenilenme veriyormuş ya. Tamam. Boş ver. Ama gene ne yapıyor bana tam olarak ben anlamadım hala. Şimdi beyler. Sıkıntıdayız. Çok sıkıntıdayız. Bizi izleyen yaratık şu an kayboldu. Bu güzel haber benim için. Ama E S P'ler maalesef kaybolmadı. Veya kayboldu çünkü E S P göremiyorum ben. Eee şom ağzımız. Eee, ayı mı lan o? Beyler çok büyük bir şeye taarruz edeceğiz. Bekle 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 bekle.
Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor, ayı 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 ayı. Gelmeyin, gelme. Gel gel, sen gel, sen sen.
Oh, thank God. It's just somebody else.
Gel sen öyle gel.
Show yourself. Show yourself.
Gel öyle. Gel lan.
It's just somebody else.
Öyle artık.
Who the hell is that?
Sıkıştırdık. Öldüreceğiz gibi lan.
It's just somebody else. Hello? Who the hell is that? Thank God. It's just somebody else.
E.
It's just somebody else.
Tamam, o kazandı beyler, kaçıyoruz. Atla denize atla, denize atla, denize atla, denize atla. Bence ama yine iyi savaştım lan orada. Yani bari M T F'lerden daha iyi savaşıyoruz. M T F'lerin eline silah veriyorlar, yine yapamıyorlar abicim. Ay, ayı mı geldi bu ne? Lan öldürme beni. Uyuyup gider misin sayın ayı bey? Öldüreceğim beni, ben şunu alıp gitseyim ya. Şimdi gidiyor ayı. Neyse abi, bizi ilgilenmez, biz gidelim bundan. Canım kalmadı. Biraz yemek yemeliyim. Azıcık da tahta yapmalıyım. Madene inmeye korkuyorum şu an. Sen canlanma bir de, başımıza hiçbir de olma. Asıl M T F'ler doğduğundan iyiyiz. Bir de geceyi düşünün aga, bunun gecesi daha kötü olacak.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben kaçar, ben kaçar abi. Saygılar, ben kaçıyorum. Bye bye. Bu ne? Bu ses bundan mı çıktı? Geliyor, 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 gelme. Gelme, gelme, geliyor. Bana mı sal? Gelme, gele gele gelme. Tam kutuluk kutuluk izimizi kaybetti şu plan. <laughs> Benim yemeğimi alsam yaratıcıdan ya. Ben gerçekten gerçekten yemek alayım yoksa ay koyun yok, koyun yok, inek yok, yok. Evet. Al bir tane. Hayır, madem öleceğiz bari aç ölmeyelim ya. Ya yüzde yüz öleceğiz hocam, ben şu an yani kendini izleniyormuş gibi hissediyorum. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Aga kimse yok ama bak, kimse yok. Kimse yok ki. Kimse yok. O ses nereden geliyor? Evet, gece oluyor ve <gasps> oğlum, oğlum. Beyler videoyu kapatıyorum. on iki dakikalık bir video oldu. Bu arada Agrofis'te iki gelecek. Korkmayın, görüşürüz. Bye bye.